Böyle bir hareket alacak. Bütün ağırlık bu iki yatırımcı kaplamış olacak. Koymuş oldukları on bin dolarla. O yüzden likidite kavramını tekrar etmiş olduk. Ne dedik? Herkesin aynı tarafta olması piyasanın doğru alanında olduğunuz tabirini size taşıtmıyor. Eğer karşı tarafta çok daha fazla bir para varsa, bir fon varsa çoğunluk tarafında bulunmanız bir şey ifade etmeyecektir. O yüzden fon yöneticisi, piyasa yapıcısı neredeyse, piyasa yapıcı neredeyse bizlerin de orada bulunması her zaman daha iyidir. O yüzden onlar ne yapıyorsa onlara uygun hareket etmek en doğru olan. O yüzden piyas-, piyasanın içerisinde teknikleri piyasa yapıcının izini takip edecek şekilde hareket etmek gerekiyor. Bizlere piyasa yapıcılar uzun yıllar piyasanın içerisinde bulunmaları neticesinde ne gibi öğütler vermişler aslında küçük cümlelerin içerisinde bunu anlamaya çalışalım. Hatta ben normalde bunlarla alakalı bilgi çıkartacaktım. Bunları sizden talep edeyim. Şimdi bugünkü ders işlem psikolojisi, yani piyasa psikolojisi, biraz daha formüle ettik olayı. Biraz daha böyle görsellerle bezedik. İnşallah daha böyle net olur bazı şeyler. Sistem tamamen berraklaşır işlem yaparken. Burada bizlere de öğrettikleri bir tablodan başlıyoruz. O yüzden tabii ki yabancılar buna daha farklı isim katıyorlar. Disiplin diyorlar. Biz sabır diyelim. Bize özgü olsun. Piyasanın yüzde on beşini teknikten oluşturuyorlar. Geri kalan yüzde seksenini sabırdan oluşturuyorlar. Bunun neticesi şununla alakalı. Çünkü teknikleri ne kadar çizersek çizelim, bunları biz de kendimiz birçok kez şahit olduk. Eğer tepki bölgelerini beklemezsek, analize bağlı kalmayıp da duygusal hareket edersek, birçok doğru verdiğimiz analiz kararlarında bile haksız çıktığımızı görebiliyoruz. O yüzden yani teknik bu işin reel kısmı, yani temel kısmı olarak nitelendiriliyor bütün eğitim gruplarında, özellikle yurt dışında bunu profesyonel olarak eğitimini veren birçok kurum bunu üstüne basa basa söylüyor. Neden söylüyorlar? Çünkü diyorlar teknik sizin sisteminizin içerisinde kendi psikolojikman yönlendirmeniz yoksa hiçbir şekilde size sirayet etmeyecektir. Çünkü bunlar sadece Temellere dayanan şeyler, arkasındaki psikolojik nedenleri artık bizler finansın temeline dahil olduğumuz için biliyoruz. Neden? Karşımızdaki sadece bir piyasadan ibaret değil. O mumlar kendi kendine hareket etmiyorlar. Yani bizim orada karşısında kazanmak zorunda olduğumuz birileri var. İnsanlar var. Onların düşünce yapılarını, nerede nasıl da hareket ettiklerini tahmin etmek zorundayız. Çünkü ne kadar tekniği çizersek çizelim, o tekniğin olduğu yerde paranın karşı tarafını, likiditesini doldurduysa piyasa yapıcı, nerede olursa olsun dibin dibini de görebiliyor, tepenin tepesini de yapabiliyor.